Osman Bey merhabalar.
Merhabalar.
Umarım siz, sevdikleriniz ve çalışma arkadaşlarınız iyidir bu süreçte.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Önceliğimiz zaten çok net bir biçimde sağlık haline geldi.
Hı hı.
Bütün amacımız, bütün çalışmamız da bu yönde.
Hı hı.
Belki sohbetimizin içerisinde de yer alır. Tedbirlerimizi aynen devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Gerekirse üretimi durdurma pahasına sağlığımızı hep ön planda tutuyoruz. Allah'a bin şükür yakın çevremizde, fabrikamızda da bu anlamda kötü bir tecrübemiz şu ana kadar oluşmadı. İnşallah da böyle devam eder.
Süper. Biliyorsunuz pandemi başta olmak üzere ekonomiyi etkileyen çok fazla gelişmeler yaşandı. Bunu hem Bursa Çimento hem de sektör açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sektörel açıdan iş çok enteresan gelişti tabii. Neredeyse hayat durma noktasına geldi biliyorsunuz pandemi döneminde. Sokağa çıkma yasakları, seyahat yasakları. Biz çok da kötü bir zamanda yakalandık bu sokağa çıkma yasakları, seyahat yasakları kısmına.
Hı hı.
Tam büyük bir revizyonumuz vardı. O dönemde yakalandık. Pandemi endişesi, çünkü revizyon dönemlerinde çimento fabrikalarında çok sayıda dışarıdan müteahhit de gelir. Onlar genelde küçük yerlerde ya da bir dairede çok sayıda insan kalırlar falan şehir dışından geldiklerinde. Bütün bu süreçleri yönetmekte çok zorlandık. Çok sıkıntı çektik.
Hı
Seyahatlerin kısıtlanması onların endişelerini arttırdı vesaire. Fakat hepsini atlattık Allah'a bin şükür. Ama çimento ve inşaat hiç sıfırlamadı pandemi döneminde. Hacim çok düştü ama hiç sıfırlamadı. Dolayısıyla biz hep işe geldik, hep fabrikayı çalıştırdık, yarı kapasite çalıştırdık, çeyrek kapasite çalıştırdık ama hep çalıştık. Dolayısıyla bu aynı zamanda biraz moral motivasyon da oldu bizlere.
hı.
O anlamda pandemi sürecini biraz zor geçirdik. Ama diğer birçok sektörle karşılaştırdığınızda da en azından bir dönem devam eden bir faaliyetimiz vardı. Fakat sektör bizim için 2018'den bu yana şeyin içerisinde, sıkıntılı bir dönemin içerisinde. 2018 Ağustos'unda kur dalgalanmasıyla başlayan süreç aslında ondan öncesinde zaten başladı.
Hı hı.
Biz bunların sinyallerini almaya başlamıştık 2018 Haziran Temmuz'unda. Ağustos'ta kurlarla beraber tepetaklak olduk. 2018'in ikinci yarısından bu yana işte şu anda tam 2 yıl olmuş durumda. 2 yıldır inşaat ve çimento sektöründe ciddi sıkıntılar var ekonomik anlamda.
Hı
Bunda 2020 yılında pandemi de üzerine tuz biber oldu. Ama pandemideki ekonomik durgunluğu aşmak için alınan tedbirler aynı zamanda bizim için de bir kaldıraç haline dönüştü. Düşük krediler, konut kredileri, uzun vadeli konut kredileri.
hı.
Şu anda konut stoklarının çok ciddi bir kısmı neredeyse bütün Türkiye'de satılmış durumda.
Hı hı.
Bunun devamında da çok sayıda insan ruhsatlar alınmış ama yeni inşaata başlanmıyordu. O inşaatlar yavaş yavaş başlamaya başladı. İhracatta ciddi bir hareketlilik var. Çünkü iç pazardaki daralmayı biz yıllardır olduğu gibi ama artık şu anda çok yoğun bir biçimde ihracatla aşmaya çalışıyoruz. Pandemi döneminde böyle geçirdik. Pandeminin çıkışı da bizim için çok hızlı oldu. Son 2 aydır da işte biraz önce bahsettiğim sebeplerle fena değil diyorum.
Hı hı.
Ama karlılıklar çok düşmüş durumda.
Okey. Biraz önce siz de söylediniz, ihracat aslında daha bu süreçte daha da fazla arttı diye. Sizce bu alandaki gücümüzü ve marka değerimizi daha da arttırmak için atılması gereken adımlar nelerdir?
Şu anda global ölçekte belli bir kapasiteye ulaşmış yerli firmalarımız var. Uluslararası ticaret noktasında.
Hı hı.
O firmaların artık global ölçekte büyük traderlarla, büyük ticaret firmalarıyla çarpışan yetenekleri var. Fakat biz kendi içimizdeki rekabetle hem biraz ismimizi yeterince iyi kullanamıyoruz, hem de hep bir fiyat kaybına yaşıyoruz. Bu anlamda biraz daha farklı stratejiler geliştirerek fiyatı bu kadar düşürmeden tonajımızı gene de koruyabileceğimizi düşünüyorum ben. O zaman hem bizim hem de ülkenin kazancı çok artacak.
Hı hı.
Bunun için belki biraz daha kapsamlı uluslararası ihracata dönük, uluslararası çalışan birkaç, belki tüm çimento sektörünü temsil eden ortak girişim grupları belki oluşması lazım. Bu bize fayda sağlayabilir. Fiyatların çok düşük olması aynı zamanda bizi anti-dumping soruşturmalarıyla da karşı karşıya bırakıyor. Dolayısıyla bu anti-dumping soruşturmalarına maruz kalmamız aynı zamanda karşımızdaki pazarlara giriş çıkış yapmamız gibi, yani her zaman orada bulunmamak ya da birçok mal verip bir az mal vermek gibi bir durumla karşı karşıya bırakıyor. Markanın devamlılığı açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Orada bir stabilizasyon, bir devamlılık sağlayıp hep pazarda, hep var olalım, hem iyi kazanalım, hem ülkemize gelir getirelim. Ama tabii çok kolay değil çünkü çok büyük dengeler var. Hem içte hem dışta. Bütün bu dengelerin hepsini bir araya getirmek çok rekabetçi bir ortamda yaşıyoruz. Çok kolay bir iş değil.
Okay. Peki yeni yatırım planlarınız var mı?
Bizim çok değişik, yani bir 3-4 değişik yatırım planımız var. Yani hem büyük ölçekli hem küçük ölçekli çok değişik planlar var. Fakat mevcut ekonomik durum, konjonktür, bunların hepsi bir şey teşkil ediyor. Bir tek şunu söyleyebilirim size çok net bir biçimde. Artık bu rekabetçi piyasada var olmanın tek yolu maliyetleri aşağı düşürmekten geçiyor. Maliyetleri aşağı düşürecek her türlü yatırımı yapacağız biz. Ama ne yapacağımızı şu anda biz de bilmiyoruz. Yani o biraz sermayedarın kararı, hissedarın kararı. Bir miktar konjonktür nereye doğru gidiyor onu biraz koklamamız gerekiyor. Ama sonuçta maliyetleri aşağı çeken çeşitli yatırımlarımız irili ufaklı, orta boylu, küçük boylu mutlaka olmaya devam edecek.
Tamam. Sizce çimento ve klinker fiyatlarının artması önümüzdeki yıllarda mümkün mü? Böyle bir durumu hangi şartlara bağlıyorsunuz?
Artacak, artmak yani çünkü bu fiyatlar sürdürülebilir değil benim kişisel görüşüm. Çok uzun süre sürdürülebilir değil. Sektör içerisinde çok sayıda borçlu firma var. O borçlu firmaların bu rakamlarla çalışıp borçlarını ödemeleri çok zor. Dolayısıyla fiyat mutlaka artacak. Bu kadar büyük bir yatırımın geri getirisi olarak baktığınızda yani yaklaşık enflasyon kadar en azından sermayedara bir getirisi olması lazım buraya konulan ana paranın. Şu anda çimento sektörü bu şeyi kaybetmiş durumda. Yani tekrar o rakamı yakalayacak seviyeye gelecektir diye düşünüyorum. Ama çok kolay olmayacak. Biraz zamana ihtiyaç var.
Tahmininiz ne kadar bir zamandır bu?
Of, çok zor. <laughs>
Okay.
Çok zor çünkü şöyle çok zor. Yani bu rekabetçi ortamda yani bölge bölge bile değişiyor rekabetten kaynaklı olarak. Bu çimento aslında o fiyata mal oluyor, çok para kazanıyoruz anlamında değil. Ama bir şekilde rekabet fiyatı oraya getiriyorsa biz yani bütün çimentocular için geçerli bu. Orada var olmaya devam ediyoruz ama zarar ediyoruz. O zararımızı bir başka yerden dengeleyebilirsek dengeliyoruz, dengeleyemezsek zaten yıl sonunda bilançomuzda maalesef zarar gözüküyor.
Anladım.
O yüzden tamamen rekabetin şekline, şemaline bağlı. Ama ihracatın bize çok destek olduğunu net biçimde söyleyebilirim bu anlamda.
Okay. Ekonomik anlamda çimento tüketimindeki göstergeler sektör açısından neler işaret ediyor?
Pandemi çıkışında aslında bekliyorduk ama net bir şey söylemeye de korkuyorduk. Çok hızlandı, çok hızlandı.
Hı hı.
Ciddi bir artış oldu.
Fakat sıkıntı şu, yani yarın bu artışın ya da bunun devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Şey olarak baktığınızda bizim günlük haftalık tonajlarımız olarak baktığımızda geçmiş yıllardaki rakamlarımızın ya da ekonominin göreceli daha iyi olduğu dönemlere göre zaten gene hala altındayız. Yani çıkış gerçekleşmiş olmasına rağmen o rakamların hala ciddi gerisindeyiz. Dolayısıyla o anlamda bir kısıt var. Bu kısıt ayrıca yarın ne olacağı ya da bu inşaat şeylerinin devam edip etmeyeceği, yeni inşaatların başlayıp başlamayacağı konusunda endişeler devam ediyor. Şimdi pandeminin ikinci dalgası konuşuluyor hep. Bu dalga nasıl olacak? Görünen o ki geçmişteki kadar sert kısıtlamalar olmayacak ama bunların ekonomiye yansıması nasıl olacak? Fabrikalar çalışabilecek mi? Çalışan fabrikalar yeterli ihracat yapabilecekler mi? Yatırım yapmaya hevesleri olacak mı? Çünkü inşaat dediğiniz sanayide yatırımdan, sivil tarafta insanların yeni ev almasından, yeni evlere geçmesinden, nüfus artışından, bir de kamu tarafında da altyapı yatırımlarından geçiyor. Kamu altyapı yatırımları konusunda şu anda ayağını gazdan çekmedi. Yani yatırımlarını yapmaya devam ediyor. Hızlı trendir, barajdır. O konuda şeyler devam ediyor. Bizim bölgemizde de var, başka bölgelerde de var. O anlamda geleceği çok şey görmüyoruz ama o projelerde birkaç senelik projeler.
Evet.
Dolayısıyla bu içerisinde ekonominin belli bir seviyeye gelip artık normal kendi rutini içerisinde dönmeye başlıyor olması lazım diye düşünüyorum.
Okay. Bursa Çimento olarak gelecekteki hedeflerinizle ilgili de biraz bilgi verebilir misiniz bize? Şirket olarak nasıl bir süreç öngörüyorsunuz?
Bursa Çimento özelinde mi yoksa
Bursa Çimento üzerinde.
Bursa Çimento özelinde aslında biraz onun sinyalini verdim size. Bu rekabetçi ortamda var olmanın yolu maliyetlerden geçiyor. Biz de maliyetler konusunda çok net çalışmalar yapıyoruz. Bu her anlamda geçerli.
Hı hı.
Yavaş yavaş dijitalizasyon, evrak, yani kağıtsız ofislere doğru geçiş konusunda çalışmalarımız var.
Hı
Ama tabii çok ciddi davranışsal dirençlerle de karşı karşıyayız burada.
hı.
Yani dijitalizasyonu birleştirmeye, ilerletmeye, daha geniş çaplı uygulamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ar-Ge tarafında var olmaya çalışıyoruz bundan sonraki süreçte. Çünkü çimento katma değeri düşük bir ürün haline geldi. Dolayısıyla biz buradan daha katma değeri yüksek bir şey çıkarmamız gerekiyor. Bu çimento olabilir, makine ekipman olabilir.
Hı hı.
Bununla ilgili yaptığımız çalışmalar da var.
Çimento Müstahsirleri Birliği Teknik Seminerinde de sunumunu yapmıştık. Dönem dönem yapıyoruz. Alman firmasıyla beraber yaptığımız bir değirmen denemesi oldukça başarılı sonuçlar verdi. Çimentodaki ilk deneyimini biz yaşadık. Onu endüstriyel olarak da kullanıyoruz. Laboratuvar düzeyinde değil, tamamen endüstriyel anlamda denemelerini yaptık ve şu anda da kullanmaya devam ediyoruz. Çok da başarılı sonuçlar aldık. Bu ve benzeri çalışmalarla Bursa Çimento'yu geleceğin modern dünyasına bir şekilde taşımaya çalışacağız.
Okey, süper. Aslında dijitalleşme bundan önce de gündemde olan bir konuydu ama pandemi sanırım bu süreçleri daha da firmalarda hızlandırdı diye düşünüyorum.
Aslında çok enteresan bir şey söyleyeceğim burada size. Ben otomasyon kökenliyim zaten. Mesleki profesyonelliğim otomasyondan geliyor.
Hı hı.
Çimento fabrikaları çok uzun zamandır dijital. Çok uzun zamandır MIS sistemi.
Gündemlerinde hep yani.
Evet, yani altyapıda çok ciddi bir şey var. Yatırım var bu anlamda ve hazırlar. Şu anda bizim geçmemiz gereken nokta ki aslında bunları da biz geçtik. Biz mesela şu son dönemde birçok cihazın servisini direkt online olarak uzaktan alıyoruz.
Aa, çok iyi.
Otomasyon servislerinin, sistemlerinin servislerini, önemli bir paket sisteminin diyelim ki özel bir soğutma sistemi var. Uzaktan bağlanıyor firma. Direkt orada isterse değişiklik yapıyor, isterse bize arıza veya bakımla ilgili yönlendirmelerde bulunuyor. Yani biz zaten bunları ciddi biçimde uygulamaya başlamıştık. Ama çimento fabrikasının bu anlamdaki eksiği sadece şu olabilir. Bunların tamamını tek bir sepette toplamıyor olması birçok çimento fabrikası için. Şimdi artık yavaş yavaş bütün hepsi bir noktaya gelip bir noktada işlenmeye başlanacak ve birbirlerine etkileri de irdelenmeye başlanacak.
Hı
Biz bunları genelde parça parça yapıyorduk. İşte kantar otomasyon sistemleri, kapı otomasyon sistemleri, ağız alışkanlığından otomasyon diyorum. Aslında tamamen dijitalizasyona dönük yatırımlar bunlar. Geçmişte biz bunları çok yaptık. Şu anda birçok fabrikamızda mesela şey vardır. Türkiye'deki birçok fabrikada bizde yok. Biz de inşallah yakın zamanda yapmayı planlıyoruz. Yükleme operatörü kartını gelir, kapıda verir, kartına yükleme, yük nereden ne alacağı söylenir.
hı.
Direkt oraya gider, kartını gösterir, dolumunu yapar, kartını gösterir, irsaliyesini alır gider.
Hı hı.
Yani bunlar bizim zaten aslında yabancı olmadığımız sistemler.
Anladım.
Yavaş yavaş ama bunları bir sepette toplamaya başlayacağız diye düşünüyorum.
Türkiye'de TSE COVID-19 güvenli üretim belgesini alan ilk firmasınız. Bu arada tebrik ediyorum sizi. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sağ olun. Yani çok kendinden gelişen bir olay oldu. Özellikle revizyon döneminde yakalanmış olmamızdan dolayı böyle hepimiz alarm durumundaydık. Çok bütün sağlık birimindeki arkadaşlar, iş güvenliğindeki arkadaşlar her gün toplantı yapıyorduk. Nasıl yöneteceğiz, ne yapacağız? Bu arada tabii bir sürü şey geliştirmiştik.
Hı hı.
Bir toplantıda Sanayi Bakanımızın bir toplantısında Mustafa Bey bu belgeyi vereceklerini duyurdu. Verileceğini duyurdu. O anda aklıma geldi ve arkadaşlara dedim ki direkt başvurun. Başvurduk. Hemen birinci günde bu belgeyi alan ilk firmalardan biri olduk. Hakkını yemeyelim. Gene bizim sektörümüzden beraber dostumuz olan bir firmayla aynı anda aldık. <laughs> Ama bizim çok keyif aldığımız uygulamalardan birisi oldu. Fabrikamızda zaman zaman pozitif vakalar görsek de bizim fabrikamızda hiç bulaş gerçekleşmedi mesela şu ana kadar. En çok gurur duyduğumuz şeylerden birisi. Çok keyif yani.
Yani fabrikada duyuyoruz vakaların olduğunu.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi. Ayrıca.
Sağ olun, teşekkür ederim. İnşallah da böyle gider. Çünkü çok hızla yayılıyor. Korumak için çok çok çaba sarf ediyoruz. Yemekhane düzenimizi komple değiştirdik. Değişik vardiyalarda çok geniş aralıklarla karşılıklı oturmayı kaldırdık. Servislerimiz hala yarı kapasiteyle çalışıyor bizim. O anlamdaki kısıtlamayı devlet kaldırmış olmasına rağmen biz kaldırmadık. Servis kısıtlarımızı devam ettiriyoruz. Sık sık sahada olsun, ofislerde olsun arkadaşlarımız denetim yapıyorlar. Elimizden geleni uyguluyoruz. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. Çok gurur duyduğum mesleki hayatımın ben çok önem verdiğim belgelerinden birisi oldu, öyle söyleyebilirim size.
Ama zaten bu belgeyi alarak da ya da yaptıklarınızda ve hiç vaka olmaması öncelikle çalışanlarımızın sağlığı dediğinizi açıkça da gösteriyor. Çok mutlu edici bir şey bu Osman Bey.
Evet. Sağ olun.
Özellikle gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Benim başka sorum yok. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, hayır. Benim de ekleyecek bir şeyim yok. Hepsinin üzerinden geçtik gibi gözüküyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi günler.